Herkese günaydın. Soluğu kuaförde alanlar. Evet. Kaşlarım mislendi. Aldırdım, boyattım, şekil verdirttirdim.
Bizim ikimizin saçması kesildi.
Evet. Oğlanların tıraşı da yapıldı. Oh mis. Bu Mikail. Tamam, kendini göstermek istemiyor. Şimdi Mikail'in telefonu bozuldu dün. Şarj etmiyor. İki dakika gidelim, onu da bir telefon tamircisine götürelim. Ondan sonra Özge aradı şimdi ne yapıyorsunuz dedi. Dün akşam Gülşen orada kaldıydı. Ee, dedi ben dedi kahvaltı hazırlıyorum dedi. Çok güzel kahvaltılıkları aldım dedi. Bana dedi kahvaltıya gelsene. Çocuklar al gel. Oradan da orada bir Özge kahvaltıya geçeriz. Ondan sonra Ömer Halis'i anneme bırakacağım. Ve bugün benim evde derin temizlik var. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. İnanır mısınız? Eve gelmekle kalmadık. Saat de şu an beş, beşe on var. Bayağı bir hayli geç oldu. Bıçağım gene kesmiyor. Şimdi ocağa hemen şöyle bir kanat atacağım soslu. Tamam mı? Ondan sonra Kaptanlar markasının milföyünü almıştım ama asla beğenmedim. Buzlu bir şekilde çıkarttım, ayırmaya çalıştım, ayrılmadı. Buzu hafiften ee, eridikten sonra çıkarmaya çalıştım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini üç, altı, yedi tanesini çıkarabilmişim. Geri kalanların hepsi çöpe gitti çünkü hamur bir şekilde birbirine yapıştı. Çöpe attım. Neyse. Giden gitti. Kalan sağlar bizimdir. Ee, şöyle sosisli fırına hemen. Aa, ocağı açmamışım. Ben de diyorum ki tavuklar niye cazırdamıyor. Neyse, oğlanlar banyo yapıyor sırayla. Berberden geldik. Şunları şöyle bir kaldırayım. Zo, nerede kalmıştık ha? Senin de kapağını kapatayım kardeş. Sizi de şöyle çevireyim. Bacım baksanıza şafları kaydı. Ne bu? Sosisli milföy yapacaktım. Kız ne zamandır canım çekiyor. Benim de böyle hep sürekli canım çekiyor deyip deyip de canım çektiğinden de azıcık bir şey yiyebilmem. Neyse olsun, bir tanecik de yesem nefsimi köreltiyorum. Ay yapacağım alt tarafı şöyle bir şey. <laughs> Bınk.
Ha, şöylecik bir şey yapacağım. Bu kadar. Neyse bakalım birazdan ne yapacağız biliyor musunuz? Birazdan şunları bir pişireyim. Ondan sonra güzel bir ıslak kek yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Islak kek yapacağız. Islak kek alacağız. Ondan sonra anamın evine doğru gideceğiz. Bugün bizim bir takipçimiz geliyormuş. Bana iki saattir anlatmaya çalışıyorlar filancı kişi diye ama ben anlayamadım, algılayamadım da bilmiyorum kim. Gidince göreceğiz. Sonuç itibariyle annem e, kızım dedi sizi de çok görmek istiyorlar dedi. İlla gelin. E, bugün yatıp dinlenmeyi düşünüyordum. Neyse tamam dedim. Takipçimizi görelim. Ama öncesinden çocukları doyurmam lazım. Çünkü çocuklar artık acıktı. Ee, artık bize dedim çaya hani gitmiş oluruz. Ondan sonra da Özge saat yediden sekizden sonra da Özge davet etti. Etmiş yani diğer kızları. Benim haberim yok. Bir de bana diyor ki ben sana söylemedim daha demin diyor. Biz diyor dün akşam Selcan ablayla <laughs> konuştuk. Oy dedim benim haberim yok. Ama dedim olur gelirim. Bir işim yok. Ee, <clears throat> böyle bakalım. Dediğim gibi şimdi bir de şey yapacağız sizlerle, ıslak kek. Ee, onun tarifini hem burada veririm hem de diğer kanalda da veririm yani olacak. Bol keseden tarif yapalım. Heh. Şöyle. Ay sen çok ince oldun. Yıkandın mı çocuğum? Sıhhatler olsun bebeğim. Şimdi dün kıymalı börek yapmıştım. Kıymadan böyle arttıydı. Bunu da dolaba koyduydum ertesi sabaha. Hani güya bu sabah yumurta kırıp yiyecektik. Çok yaşa. İmanla yaşa. Amin inşallah. Şunları da şöyle içlerine dolduruvereyim azıcık. Üzerlerini de kapatıvereceğim. Zaten biz yiyeceğiz. Bu fırında pişerken de hemen bir tarif videosu çekeyim. Anneciğimin misafiri için bir ıslak kek yapalım. Anam da hiç sevmez ıslak kek. O yüzden ıslak kek pişerken de diyorum ki bir de normal kek de yapayım. <laughs> Hı. Bunları nasıl kapatsam? Vallahi şöyle yuvarlak yuvarlak yapıverdim poğaça gibi. Bu arada sosisleri bir kere haşladım ha. Yani fırına atınca gerçi gerek kalmayacak ama olsun, ben yine de bir kere haşladım. Ondan sonra öyle bakalım. Şimdi şunları güzel yumurtalayalım. Sonra hemen bir ıslak kek tarifi atacağım. Yıllardır yaptığım, yaptığımda herkesin yemelere doyamadığı enfes brownie tadında ıslak kek tarifim. Önümüzdeki günlerde de cheesecake yapacağım arkadaşlar. Onu da ama yine yemek tarifi kanalımda paylaşacağım. Çok istek var. Ee, o yüzden yine çok böyle e, bir ara aşırı çok cheesecake yapıyordum. Kız o ilk moda olduğu zamanlar var ya. Ay çok cheesecake yapardım. Çok da güzel yaparım. Ee, cheesecake tarifi vereceğim sizlere. Evet. Baklalı enginar tarifi istendi. O bacım benimle dalga geçmek için mi istedi bilmiyorum ama hani bizim evde de baklalı enginarı kim yiyecek onu da bilmiyorum ama <laughs> istek oldu, yapacağım. Enginar severim ama baklayı sevmem. Ama yapacağım bakalım gene de tarif olarak. Tam da şu an galiba enginarın vakti. Neyse öyle. Biz Egeli değiliz tatlım. Biz Karadenizliyiz. Biz mancar yiyoruz. Bizim olla mancar yerler. Enginarı sevmezler bizim onlarda. O ne kız derler. Biz Egeli miyiz? Hadi bakalım fırına. Ay nasıl güzel yağmur yağıyor. Şemsiyemi dikmem lazım. Nasıl güzel yağmur yağıyor. Yazın ortasındayız. Temmuz'dayız. Hazirandayız. Ne Temmuz'u? Bugün Haziran bir. Neyse bakalım şuraya geldim. Tarif yazacağım.
Hadi
Bacıkolarım. Dayanamadım bu tarifi bugün sizlerle çekeceğim. Size çekeceğim. Ondan sonra seslendirirsem daha sonra yemek kanalı için seslendiririm ama size de vereyim. Kız sizin eksiğiniz de. Ay yumurtamız var.
Dört tane
Bir su bardağı toz şeker ve bunu yaklaşık on dakika boyunca Evet arkadaşlar, iyice çırptıktan sonra şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yine aynı bardaktan bir su bardağı sıvı yağ. İnanılmaz gerçekten, her şeyden bir. Bir su bardağı süt. Şimdi bu bardağı bir yıkayıp geliyorum ben. Bir su bardağı un. Gayet cıvık bir hamur olacak. Bir paket vanilin şeker. Bir paket kabartma tozu. Hiç elemenize gerek yok ama elemeden yaptığınız için de tabii ki bir tık daha fazla çırpacağız. Şimdi üç dolu dolu yemek kaşığı kakao. Pastacı kakao bu arada. Normal içmeli kakaolardan değil. Evet, şimdi çırpıyoruz. Hemen makineyi <laughs> şöyle açmayın da etraf şöyle bir toza dumana karışmasın sevgili takipçilerim. Önce şöyle bir yapın. Şu unu bir yedirin. Ondan sonra yavaş yavaş iyice çırpıyoruz. Şöyle dikdörtgen bir borcam alıyoruz arkadaşlar. Borcamımızın dibini kesinlikle ıslıyoruz. Ee, ıslı <laughs> yağlıyoruz. Çok pardon. Borcamımızın dibini şöyle sıvı yağ ile yağladık.
Altımızı yapabilir misin?
Ya gleich. Ve şimdi bu cıvık brownie tadında olacak ıslak kekimizin hamurunu borcamımıza döküyoruz.
Evet valla keki fırına verdim. Islak keki. Şöyle bu da pişti. Çok güzel oldu. Bunu şimdi hemen bir kaba koyacağım. Annemlere götüreceğim. Çocuklar orada yer. Valla bu da güzel oldu. Gide gele gide gele valla şurasını bitirdiler bile. Bunları da hemen küçük bir kaba koyayım. Yine annemler de yerler çocuklar. Böyle bakalım ıslak kekimin de sosunu hazırlayayım. Ee, ondan sonra da ben giyineceğim. Arkadaşlar kek fırından çıkmasına bir on dakika kala hemen sosumuzu yapıyoruz. Şimdi benim kekim birazdan hemen e, fırından çıkacak. Çıkmadan önce hemen şöyle bir su bardağından iki parmak az ya da yarım su bardağından biraz fazla şeker, bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ. üç yemek kaşığı da kakaomuzu ekliyoruz ve bu sos pişecek arkadaşlar. Kek de sıcak olacak. Sos da sıcak olacak. Evet. Hemen güzel bir şekilde sosumuzu bir kere tıngırdatsanız yeter. Bir kere fokurdasa yeter. Evet bakın kekimi fırından çıkardım ve sosum da hemen şöyle ilk kaynadığında hemen alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar kek fırından çıktı. Şimdi bir dakika şöyle bir beklettim ve hemen kesmeye başladım. Bu kekin şimdi üzeri böyle orta kısmı kabarmış oluyor. Oraya hemen şöyle bir mutfak peçete rulo havlusunu koyun. Şöyle bir indirin. Sakın çok bastırmayın. Sadece o fazlalığını alın. Ondan sonra e, bir yaklaşık işte elli altmış saniye sonra işte yani bir dakika sonra falan hemen şöyle kesim işlemine başlayın. Sosumuz da sıcak, kekimiz de sıcak. Bir de şöyle güzel ortadan dilimlediğimiz zaman şöyle küçük dilimler halinde hemen sosunu üzerine ilave edeceğiz canlarım benim ve inanılmaz efsane. Evet, o müthiş an. Kek sıcak, sos sıcak ve Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım benim elim değil. Hatice anamızın, Fatma anamızın, Rukiye anamızın, Ümmü Gülsüm anamızın eli değmiş kadar lezzetli ve bereketli olsun inşallah. Bu arada ben böyle bir şey yaptığım zaman, tarif yaptığım zaman, yemek yaptığım zaman kesinlikle ve kesinlikle hep Ettehiyyatı okurum arkadaşlar. İnanılmaz güzel, bereketli oluyor ve Peygamber Efendimizin de tavsiyelerinden bir tanesi. Şimdi bütün sosu bunun üzerine döküyoruz.
Bu kek bütün sosu çekecek. Şu an böyle görünüyor ya. Bu sostan eser kalmayacak bir yaklaşık beş dakika sonra.
Evet.
Bakın sadece bir beş dakika oldu ve sos nasıl çekti? Daha da çekecek. Şimdi bu aşamada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle biraz Hindistan ceviziyle biraz yeşil fıstık süslüyoruz. Ondan sonra servise açıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın pastamızın kesilmiş hali de böyle bu şekilde. Her bir köşesine, her bir yerine ıslak sosumuz geliyor.
Çok güzel olmuş. Sen şu çatalı yıkasana.
Görüyorsunuz. Enfes bir tarif. Kesinlikle yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bakın takipçimle buluştum. Annem şimdi bana iki saat anlatıyor telefonda Özlem. İşte şöyle böyle Özgü diyor ki abla diyor eşi pilotmuş. Allah Allah diyorum, ben diyorum pilot diyorum, takipçim yok benim. <laughs> Neyse pilot değilmiş.
Varmış demek ki e, mühendis.
Neydi? Heh, mühendis.
Uçak teknisyeni.
Evet. Ve tabii ki eşinin sayesinde dünyayı gezmiş. Demin bir konuştuk.
Aynen.
Neyse bakalım, tanıştığıma çok memnun oldum.
Sonra yapın tamam.
Ben zaten kapıdan girince dedim ki aa dedim
Ben de canım. Aa,
Pasta ya.
Dile.
aynen.
<laughs> Sen dedim Türkiye'de değil miydin? <laughs> Tabii eşi böyle Türk Hava Yolları'nda çalışınca bir orada bir orada.
Aynen. E, bize her yer Paris mi derler? Aynen öyle.
Aynen, bize her yer Paris. Neyse bakalım şimdi ee, mutfakta bayağı sohbet ettik. İçeri geçeceğiz.
Çok teşekkür ederim Özlemciğim.
İçeride tekrar yine sohbetimizi. Bu arada ekrandan şey olarak farklı mıyım?
Hmm.
Söyle bakayım.
Aa, yüzün küçücük.
Gel. Dur söyle. Gel bakayım seni
Yani o kadar
Beni de
bulacağım.
küçük ki anlatamam sana.
söyleyebilirsin. <laughs> Beni de söyleyebilirsin.
Sen de gel tatlım.
<laughs>
<laughs> Özge de öyle. Ekranda gerçekten böyle ben şimdi bakıyorum kendim bile şeyim.
Yalnız ben senden de uzunmuşum ha.
Ee, uzunsun tabii canım.
Ama sen de uzunsun.
Ben hala herkesten kısayım.
Şu an bir uzun kaldım.
<laughs> Ben hep kısayım.
Ben niye bu kadar uzunum ya?
Yok e, hiç ekran bak. Seni mesela şurada bakıyorum yüzün incecik ama oradan bakıyorum
Ay dikkat, arkası sıcak.
<laughs> Toplu değil mi?
toplu.
Bunu bütün takipçilerim söylüyor bana ya.
Aynen.
Evet, görenler söylüyor.
Böyle ha ha geçen bir ara kermeste durduk.
Şunları da içeri
Aynen.
Geldim şöyle yaptı.
götüreyim ben. Bunlar da yenilir çünkü.
Çok gerçekten şaşırdım görünce seni.
Bir yaptı şöyle dedim Allah Allah dedim nereden tanışıyoruz acaba?
Dedim yani Özlem'in dedim yüzü küçük. Yok bile yüzü. O kadar küçük ki.
Ha ha evet omuz yüz ama işte başka taraflarım var.
Ha, yok yok maşallah.
Arkadaşlar sohbet koyu bir şekilde devam ediyor. Şimdi dedik ki bu sohbeti e, güzel şöyle Türk kahvesiyle şahlandıralım dedik. Bunu takipçim Dile'ye vereceğim. Babam da eşine. Bu şekilde hazırladım. Beni onlar <laughs> kesmeyeceği için kendime şöyle bir double yapacağım. Annem de Türkiye'den gelirken şöyle taze çekilmiş, yemin ederim dolabı bir açtım. Paketi zaten ben açtım. Taze çekilmiş şöyle kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi. Güzel kahvelerimizi de içelim. Ondan sonra kırk yılı birbirimize kitleyelim.
Evet canlarım benim, gece saat on bir buçuğa kadar böyle bu kadroyla çok güzel bir şekilde sohbetlerimizi yaptık. Ondan sonra gece saat on birde ayrıldık. Misafirlerimizi Köln'e uğurladık. Aslında Stuttgart'tan geldiler ama Köln'e gezmeye gelmişler. Onları otellerine uğurladık. Ben de evime geldim. Tekrardan yine kendilerine çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok kaliteli ve çok iyi insanlar. Tanıştığımıza çok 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 memnun oldum.
Yaz tatili sonrası inşallah Allah nasip ederse biz de ziyareti iade mi denir ne denir yapıp Stuttgart'a onlara ziyaret etmek istiyoruz. Neyse bakalım, benden bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşça kalın.